Football Manager bu ay çıkacaktı ama yine çıkamadı. Artık bu sene oyunda çok büyük değişiklikler olması bekleniyordu ancak oyun bir türlü çıkamadı. Yine de herkesin aklında bir soru işareti var. Ulan buradaki oyuncular nasıl puanlanıyor? Nereden bu kadar büyük bir veri tabanına sahipler diye birçok arkadaşımız merak ediyordu. Dolayısıyla bugün sizlere Football Manager'da oyuncular nasıl puanlanıyor ve araştırma süreci nasıl ilerliyor ondan bahsedeceğim. Siz beğenileri gönderirken ben de başlayayım. Football Manager'ın sahip olduğu veri tabanı en büyük ve en detaylı futbol veri tabanı desek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Bundaki en önemli faktör neredeyse dünyanın her yerinde bir araştırma ekibine sahip olmaları diyebiliriz. Öyle eşsiz bir veri tabanından bahsediyoruz ki kulüpler transfer süreçlerinde bu veri tabanını bir filtreleme amacı olarak kullanarak kendilerine en uygun oyuncuları bile bulmaya çalışıyorlar. Tabii ki bu yapı bir günde oluşturulmadı ve seneler süren uğraşların üzerine araştırma ekiplerinin sürekli olarak veri tabanını güncel tutmasıyla sağlandı. Eski dönemdeki adıyla Championship Manager, şu anki adıyla Football Manager iki bin yirmi dört oyunuyla biraz eleştiri almıştı ve iki bin yirmi beşten sonra büyük değişiklikler getireceğini söylemişti. Hafif hafif onlardan da bahsedeceğim ama şu anda bu sene oyun çıkmayacağını artık biliyoruz. iki bin yirmi altıya daha iyi hazırlanacaklarmış. O yüzden ben yine de son kısımda bahsedeceğim biraz. Ama öncelikle bu puanlama neye göre yapılıyor onları cevaplandırmak lazım. Her özellik için bir ve yirmi arasında bir değer giriliyor. Bazı kategorideki değerler için, örneğin hız kategorisi için istatistiksel veriler kullanılırken bazı kategoriler tamamen scouting yani gözlemleme yöntemlerine dayanarak puanlanıyor. Mesela hız üzerinden devam edelim. Bir oyuncunun hızı, maçlarda kaç kere sprint attığı, bu koşularda maksimum kaç kilometre hıza çıktığı gibi parametreler ele alınarak belirleniyor. Özellikle zihinsel dediğimiz kategoridekiler puanlanırken birazcık daha gözlemleme gerekiyor. Buna örnek olarak çalışkanlık, liderlik, pozisyon alma gibi özellikleri sayabiliriz. Yine teknik özelliklerde olabildiğince istatistiki verilerden yararlanılarak puanlandırılıyor. Fakat alt liglerde istatistik toplamak zor olduğu için teknik özelliklerin yer yer yine scouting yöntemleriyle belirlendiğini görebiliriz. Dilerseniz bu üç ana kategoriye girişelim. Sonrasında bu kategorilerin oyuncu tarzına yani rollerine göre nasıl etki yaptığına da bakalım. Fiziksel özellikler çeviklik, dayanıklılık, denge, güç, hız, hızlanma, vücut zindeliği ve zıplamadan oluşuyor. Az önce bahsettiğim gibi profesyonel liglerde fiziksel özelliklerin çoğu istatistiki verilere dayalı olarak giriliyor. Bir oyuncunun ne kadar güçlü olduğu, ne kadar hızlı olduğu gibi konular tamamen istatistiksel olarak inceleniyor. Çeviklik ve denge gibi özelliklerse birazcık daha gözleme dayalı olabiliyor. Örneğin bir stoper oyuncusu için genellikle güç, zıplama gibi veriler daha önemli olurken bir kanat oyuncusu içinse hız, hızlanma ve çeviklik daha önemli olabiliyor. Tabii bu oyuncuların nasıl bir oyunda kullanacağınıza göre de önem arz ediyor. Örneğin çok baskılı, yüksek tempolu bir oyun oynatacaksanız oyunda o zaman dayanıklılığı yüksek olan oyuncuları tercih etmeniz gerekebilir. Zihinsel özelliklerin çoğunun gözlemleme ile belirlendiğini söyleyebiliriz. Mesela bir oyuncunun topsuz alanda ne kadar iyi olduğunu, ne kadar iyi bir lider olduğunu ya da saha içinde ne kadar agresif olduğunu ancak iyi bir gözlemle anlayabiliriz. Örneğin bir oyuncunun agresifliğini değerlendirirken bu oyuncunun rakibiyle ne kadar fiziksel temasa girdiği gözleme dayalı olarak puanlanıyor. Yine bir not olarak yüksek presli bir oyun anlayışında daha çalışkan oyuncuları tercih etmeniz gerekebilir.
Teknik özelliklerde ise iki tarafı da kullanmak gerekiyor. Örneğin bir oyuncunun ne kadar iyi penaltı kullandığı penaltıdaki başarı yüzdesine göre değerlendirilirken bitiricilik özelliği hem gözlemlenerek hem de verilere bakarak değerlendiriliyor. Pas özelliğini de buna örnek olarak gösterebiliriz. Hatta pas demişken mesela pasör stoper rolündeki bir savunmacı için hangi özelliklerin daha önemli olduğuna bakalım. Bir pasör stoper için fiziksel özelliklerden güç, hız ve zıplama, zihinsel özelliklerden karar alma, konsantrasyon, soğukkanlılık, vizyon ve pozisyon alma, teknik özelliklerden ise ilk kontrol, kafa vuruşu, pas, markaj, top kapma ve teknik özelliklerinin iyi olması gerekiyor. Eğer bir klasik kanat oyuncusu arıyorsanız o zaman şunlara bakmanız gerekiyor. Fizikselde hız, hızlanma, çeviklik, zihinsel özelliklerde çalışkanlık, ön sezi, özel yetenek ve topsuz alan becerisi, teknik özelliklerden ise dribbling, orta yapma, pas, bitiricilik, teknik özelliklerin iyi olması beklenir. Eğer orta sahada oyun kurucu bir oyuncu arıyorsanız o zaman bakmanız gereken özellikler de bunlar. Fizikselde çeviklik ve denge, zihinselde karar alma, ön sezi, özel yetenek, soğukkanlılık, takım oyunu, topsuz alan ve vizyon, teknikte ise pas, teknik ve ilk kontrol. Tabii ki hatırlatmakta fayda var. Bunlar o rol için temel gereksinimler. Yani takımın ihtiyacına göre, aradığınız oyuncu tarzına göre diğer özelliklere de mutlaka bakmanız gerekiyor. Ancak şu ana kadar bahsettiğim her şey zaten oyunu aldığınızda görebildiğiniz bütün özellikler. Bunların yanında oyuncunun profilinde gizli olarak duran birçok özellik saklı. Bunları oyuncuyu gözlemlediğinizde kısmen öğrenebiliyorsunuz. Ama detaylandırmak gerekirse bu özellikler oyuncunun aidiyeti, başka bir ülkeye alışma durumu, karakteristik özellikleri gibi detaylardan oluşuyor. Mesela bazı oyuncular esprili bir yapıya sahipken bazıları daha fevri çıkışlar yapabiliyor. Bu da oyun içinde oyuncuyla diyaloğa girdiğinizde size iyi ya da kötü olarak yansıyabiliyor.
İbrahimovic'le zıtlaştık. Tiksindim miksindim diyor. Köpeğe bak, sen kimsin ya? İbrahimovic. Seni feshederim ha köpek.
Olumsuz karakteristik özelliğe sahip olan oyuncular yer yer idmanlara gelmiyor ya da bir maç bile yedek kaldığında size sorunlar çıkarabiliyor. Bu tarz gizli özellikler de yine araştırma ekipleri tarafından belirleniyor ve oyuna birazcık gerçekçilik katıyor. Tabi gerçekçilik artınca da ister istemez bu challenge'larla birlikte oyuna daha fazla bağlanabiliyoruz. İyi ve olumlu özelliği yüksek olan oyuncular ise mentorluk yaparak genç oyunculara katkı sağlayabiliyor. Tabi olumsuz özelliğe sahip bir oyuncu mentorluk ederse o zaman genç oyunculara da olumsuz etkisi olabiliyor. Mesela benim en çok rastladığım şey hakeme sık sık itiraz eder özelliği oldu. Çoğu genç oyuncu bu özelliği mentor oyuncusuna ediniyor. Bu da yine gençlerin abilerini örnek aldığını gösteren ve gerçekçiliği artıran ufak bir detay. İşte tam da bu yüzden Football Manager'a detayların oyunu diyoruz ama yani bu sene çıkarmamak da nasıl bir rezilliktir arkadaş. Özelliklerin haricinde oyuncuların tüm geçmişini de oyuna aktarıyorlar. Dolayısıyla biyografisi haricinde sakatlık geçmiş gibi bilgiler de oyuna birebir olarak aktarılıyor ve gizli özelliklerden biri olan ve gözlemleyerek öğrenebildiğimiz sakatlık yatkınlığı ise oyun içinde bu bilgilere dayanılarak öğreniliyor. Yine sık sık kart görme işi agresiflikle birlikte giriliyor. Sık sık bitirici ara paslar dener, sık sık kayarak müdahale yapar gibi özellikler de profilde gözlemlediğiniz takdirde görünen ve oyuncuların yapısına göre kendilerine verilen saha içi karakteristik özelliklerden bazıları. Yani oyunculara böyle gizli özelliklerle birlikte maç motorunda etkili oldu. Bizim direkt göremediğimiz bazı şeylerin olması oyunun gerçekçiliğini bayağı arttırır seviyede.
Football Manager'da bir oyuncu hem C A yani Current Ability dediğimiz mevcut yetenek puanına sahipken bir de P A yani Potential Ability dediğimiz potansiyel yetenek puanına sahip oluyor. Bu iki kategoride oyuncuya iki yüz üzerinden bir değer giriliyor. En basit tabirle C A oyuncunun şu an oynayabileceği maksimum seviyeyi gösterirken P A ise potansiyelini gösteriyor. Ayrıca teknik direktörler için de bir C A değeri giriliyor ama bu da oyunda çok gözükmeyen şeylerden bir tanesi. Örnek vermek gerekirse Süper Lig'deki C A ortalaması yüz yirmi civarındayken Premier Lig'deki C A ortalaması yüz kırk bandında olabiliyor. Yani yüz yirmi beş C A'ya sahip bir oyuncunun potansiyel değeri yüz kırk yüz elli arasıysa bir Premier Lig takımına transfer olabilir ve o ligde oynayabilir demek anlamına geliyor bu. Peki bu C A ve P A değerleri neye göre belirleniyor derseniz bu değerler belirlenirken tabii ki oyuncular sürekli izleniyor. Oyuncular analiz ediliyor ve sezon içindeki performansına göre bazen C A değerinde oynamalar yapılabiliyor. Bu oynamalar da tabii ki C A on altı dediğimiz bir değere göre yapılıyor. Burada çok kafa karıştırıcı bir şey yok aslında. C A on altı dediğimiz oyuncunun bulunduğu takımdaki en yüksek C A değerine sahip on altı oyuncunun ortalaması. Bu da o takımın toplam C A değerini belirleyen bir şey. Yani bir takımın C A on altı değeri yüz ise takımdaki en iyi on altı oyuncunun C A ortalaması yüzü geçemez. Yani kafanız karıştıysa burada aslında bir takım için bir tavan puan belirleniyor ve onun içinde oyuncular da bir şekilde paylaştırılıyor diyebilirsiniz. Düzenlemeler de buna göre yapılıyor. Yani toplam yüz ortalamanın tamamını vurduysanız bir oyuncu yükselirken diğer oyuncu düşürmeleri gerekiyor. Özellikle çok kötü performans gösteren ve sezonu çok kötü bitiren takımların C A puanlarında bazen radikal değişiklikler tabii ki gerekebiliyor. Yani C A on altı nedeniyle bu oyuncu çok ya ben buna yüz altmış puan basarım gibi bir şey yapamıyorsunuz ve her şey tutarlı olmak durumunda. Ve burada girilen her bir özellik C A'yı etkilediği için bu dağıtım yapılırken de dengeli olması gerekiyor. Mevkiden mevkiye göre bazı özelliklerin C A'yı etkileme oranı tabii ki değişiklik gösteriyor. Örneğin kanat oyuncusunun demin bahsettiğim gibi C A değerinin etkilenmesi daha çok hız, dribbling üzerinden olurken savunma oyuncusunda güç, savunma, işte markaj özellikleri gibi şeylerden oluyor. Hem bu dağılıma uyulması hem de C A on altı değerine uyulmasıyla birlikte olabilecek en gerçekçi sonuca ulaşmaya çalışıyor Football Manager. Tabii oyuncunun C A'sını girdik. C A on altıya göre uyarak girdik. Ondan sonra potansiyel ne olacak diye merak ediyor olabilirsiniz. Burada aslında iki yöntem kullanılıyor. Araştırmacı isterse direkt olarak yüz elli gibi düz bir değer yazıp geçebiliyor. Fakat bu tabii ki çok tercih edilen bir durum değil. Oyuncunun kariyer gidişatına göre şekillenen P A değerine sahip olması için bazı terimler kullanılıyor. Örnek vermek gerekirse direkt olarak yüz elli yazmak yerine eksi sekiz yazılıyor. Bu eksi sekiz terimi de yüz otuz ila yüz elli arasında bir P A değeri demek. Yani oyuncunun kariyer gidişatına göre P A değeri yüz otuz ile yüz elli arasında bir yerde olabiliyor. Bu da direkt bir değer girmeden gerçekçiliği arttırmak için kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Mevcut yetenek puanında C A on altı gibi bir zorunluluk varken potansiyel yetenek için <laughs> böyle bir ucu bucağı olmayan bir durum var. Ancak araştırmacılar tabii ki gerçekçilik faktörünü ön planda tutarak gerçeğe yakın P A değerleri giriyorlar. Eğer gerçekçi bir P A değeri girilmemişse moderasyon sürecinde zaten bu düzeltiliyor. Yani bu çocuk yeni Messi, bunun P A değerini iki yüz ver gibi bir şekilde değer giremiyorsunuz. Peki bu araştırmacılar nasıl çalışıyor? Ondan da bahsedelim.
Bu devasa veri tabanı için oyunda bulunan tüm ülkelerin araştırma ekipleri gönüllü bir şekilde çalışıyor. Yani her ülkenin bir araştırma ekibi var diyebiliriz. Oyunda oynanılabilir olmayan liglerin bile bilgileri giriliyor. Buna örnek olarak F M yirmi dörtte Suudi Arabistan Ligi'ni verebiliriz. Bilgileri sürekli girildiği ve güncel tutulduğu için rahat bir şekilde gelecek oyunlarda oynanılabilir bir lig olarak eklenecek. Aynı şekilde örneğin iki bin yirmi dörtte Japonya Ligi getirilmişti. Hatta siz editörü açıp da diğer ligleri seçerseniz birçok ligi aslında oynayabiliyorsunuz. Bazen tabii içindeki bilgiler fake oluyor. Araştırma ekiplerinde her takımın bir araştırmacısı, üstelik gerekirse yardımcı bir araştırmacısı daha oluyor. Alt liglerde araştırmacısı bulunmayan takımlarla o ligden sorumlu şefler ilgileniyor. Bu sayede hiçbir takım aksatılmamış oluyor. Ekip içinde profesyonel olarak antrenörlük yapan, scoutluk yapan ya da sadece hobi olarak bu işi yapan insanlar da yer alıyor. Mayıs ayında başlayan araştırma dönemi genelde kış transfer dönemine kadar devam ediyor. Bu süreçte tüm transferler, yenilikler ve özellik güncellemeleri araştırmacılar tarafından veri tabanına düzgün bir şekilde aktarılıyor ve en son kontrol etmesi için baş araştırmacıya gönderiliyor. Orada da bir sorun görülmezse bütün düzenlemeler yapılıyor ve güncelleme oyuna dahil oluyor. Tabii ki Football Manager tarihinde çok yanlış değerlendirilen oyuncular da oldu. Bunların en bilineni şüphesiz Belaruslu Maxim Tsigalko'ydu. C M sıfır bir sıfır iki dönemlerinde oyunun adeta bug'ı haline gelen santrafor oyuncusu maalesef gerçek hayatta kendisinden bekleneni hiç veremedi. Erken yaşta futbolu bıraktı ve otuz yedi yaşında hayatını kaybetti.
Bu şeyi al ya. Tisigalko'yu al, Tisigalko'yu. O çok fena gol atıyor.
Abi on yıl önceden bahsediyorsun ya. Tisigalko mu kaldı?
Yine Cherno Samba'da C M sıfır üç sıfır dört oyununda ucuza alınabilen ve hızlı parlayan oyunculardan birisiydi. Gambiyalı santrafor yine maalesef gerçek hayatta bu potansiyelini gösteremedi. Bir dönem Rizespor'da da forma giyen Freddy Adu da bu oyunculara örnek olarak gösterilebilir. C M serisinde kariyerini hızlı başlayan Adu gerçek hayatta da kapı Benfica'ya atsa da senelerini başka takımlara kiralanarak geçirdi ve o da bekleneni pek veremedi. Peki Football Manager iki bin yirmi beş gelmedi ama gelecek oyunda neler olacak, çok kısa ondan da bahsedeyim. Yeni oyunla birlikte Unity oyun motoruna geçen S I Games bu geçişin daha hızlı ve hatasız olması için az kullanılan özellikleri kaldırarak işe başladı. Ama sanıldığı gibi hızlı ve kolay olmadı bu geçiş. Artık milli takım yönetilemeyecek ve rekabet modu oynanamayacak. Bu özellikler gerekli görülmesi halinde ilerleyen dönemde yeni oyunlarda geri getirilecek. Ama kadın futbolunu da getirmeye karar verdiler. Hatta isterseniz hem kadın futbolunda hem de erkek futbolunda aynı anda kariyer açabiliyorsunuz. Gelen en büyük yeniliklerden birisi de artık toplu ve topsuz oyun için iki ayrı taktik oluşturabilecek olmanız. Dolayısıyla bu iki taktikteki oyuncuların rollerini de manuel olarak daha fazla seçebileceksiniz. Bu da Football Manager hayranlarının çok uzun zamandır beklediği ama bir türlü gelmeyen bir özellikti. Ek olarak berbatsınız, süpersiniz gibi seslenme içerikleri de artık oyunda yer almayacak ve her sene sadece renk düzenini değiştirerek önümüze attıkları arayüz ise baştan aşağı yenilenmiş bir şekilde yeni oyunda bizlerle birlikte olacak. Ama yeni oyun ne zaman çıkar artık o işi de buradan sonra Football Manager kanallarına bırakıyorum. Ama bu işin hikayesini merak ediyorsanız daha önce Football Manager nasıl ortaya çıktı buradaki videoda anlatmıştım. O videoda tekrardan görüşmek üzere.